Muş'un Varto ilçesinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi Adnan Bey. P K K mensuplarının ilçede bulunduğu ve operasyonların sürdüğünü belirterek kent güvenliğinin sağlanması açısından ikinci bir emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Şu anda asker, çok sayıda asker sevk edilmiş Varto'ya. İlçede çok şiddetli çatışmalar var. Orada P K K'lılar kendi paçavralarını asmışlar, hendekler kazmışlar ve kendi bölgeleri ilan etmişler. Buna karşılık sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve birazdan asker müdahale edilecek deniyor. Şu an ilçe tamamen H P G'nin kontrolündeymiş.
Yani uyuya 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 bu olayı bu hale getirdiler. İşte süreç devam ediyor. Süreç, işte süreçten kasıt bu. otuz kere de söyledik. Adamlar silahlanıyor dedik, silah yığıyorlar dedik. Ona da umursamadılar. Tayyip Hocam habire başkan olacağım da başkan olacağım. Ya başkan olacaksın ama işte federasyon sistemini getirecek o. Türkiye'yi böler bu. E ondan sonra sen başkan olsan ne olur ondan sonra? Türkiye bölündükten sonra. Olmaz yani. Orada bir fedakarlık yapıp, değil mi? Sabredeceksin. Cumhurbaşkanısın. E sonra yine başbakan olarak devam et. Madem icrada olmak istiyorsun. Böyle olmaz. Çok tehlikeli. E, asker e, gereğini tam anlamıyla ifa etsin. Askerin eli tutulmasın. E, komando da olayına gönderilsin. Özel harekete göre tamamen bitirilsin. Şehir şehir hepsi bitirilsin. Önce Varto'dan başlasınlar. Yani hiç de tereddüt etmesinler. Efendim işte kim ne der falan diye bir konu yok. Gereği tam anlamıyla yapılsın.
Fotoğraflar vardı Varto'dan, birkaç fotoğraf.
Bakayım.
Şu anki hali.
Ya bunu kapatmak dert mi kardeşim? O paçavraları indirmek de, ana mesela bunlar atom forvet tipler.
Evet inşallah.
Sille tokat beş dakikada halledilirler. Yani konuyu hiç uzatmayın. Bu, bu çakalları bu hükümet döneminde akıl almaz şımarttılar. Yani sebebini daha hala anlayabilmiş değiliz bu kadar şımartmanın. Yani tamamen esrarengiz yani. Bir türlü anlayamadık. Ya tut kolundan al götür hapse. Ne uzatıyorsun yani? Bir de cezalar da ağırlaştırılsın. Bir kapıdan giriyor, bir kapıdan çıkıyor adamlar. Olur mu öyle şey? Girdin mi içeride kalacak. Yani P K K ile ilgili kanunlarda e, cezalar ağırlaştırılsın. Yani adam iki senede, üç senede çıkıyor. Olmaz öyle şey. Yani girdim mi kalacak yani adam.
Adnan Bey, Varto Belediye Başkanı açıklama yapmış. Asker müdahale ederse çok büyük sivil katliamı olur diye. Şu anda her sokağa yayılmışlar Allah alem. Camilere de silahlar yerleştirmişler.
E, asker müdahale ettiğinde camiyi bile vurdular demek için Allah hocam.
Yo, camiye de asker girer. Neredeyse de girerler. Hiç fark etmez. Siviller arasına giriyorsalar hepsini tek tek yakalarlar. Öyle bir şey olmaz.
İnşallah.
Asker her yeri sarsın. Bütün şehre elli bin, yüz bin asker de sevk edilebilir. Yani seferberlik ilan edilsin. iki milyon asker, değil mi? Asker alınsın. Gereği yapılsın.
İnşallah.
Öyle şey olmaz. Bu çakallar e, şamatayla, itlikle bir şeyler yapabileceklerini zannediyorlar. E, sivil halka da silah dağıtılabilir.
İnşallah.
Yani halkın kendini koruması için. Her yer asker sararsa nefes alamazlar. Öyle bir şey olmaz.
İnşallah.
Çok fazla asker, yani her yere mevzilenirlerse zaten illaki bunlar ekmek yemek için dışarı çıkacaklar. Sivil halkı ne derece koruyor, kullanabilirler? Öyle bir şey olmaz. E, belediye başkanı da polise, askere yardımcı olsun.
İnşallah.
Her yere asker barikat kursun, bütün yolları kapatsın. Yalnız şey çok önemli, e, seferberlik ilanı. Yedekler mutlaka asker alınması lazım. Yani en az iki milyon askere daha ihtiyaç var. Yani bu asker sayımız yeterli değil. Bu çakalları o zaman, mesela Varto'da bunları dümdüz ettik mi konu bitti. Yani bütün Türkiye'de biterler.
Tabii. Tabii hocam.
Varto semboliktir yani. Bu çakalları orada bitirmek lazım.
Evet.
Asker en ufak bir tereddütü olmaz. Siviller de bunlara karşı koysunlar. Yani canı pahasına karşı koysunlar.
İnşallah.
Yani varsa elinde mesela odunla koysun, vursun elindeki silahı düşürsün. Değil mi? Yani o da bir cihattır. Yani sivillerin temkinli olmasına gerek yok. İlla ki orada bir odun, bir kazma mazma vardır herhalde, değil mi? Vursun eline düşürsün. E yani silahı kullanamayacak hale getirebilirler isteseler.
İnşallah.
Çekinecekleri bir şey yok. Mücahit sevabı alırlar. Adam kanunsuz olarak, değil mi, askere silah sıkıyor, sen vatandaş olarak polise yardım etmek durumundasın.